Sözde söylediğimizde evet ben hakkımı helal ettim diyen çok kardeşimiz var. Ben de başta Enes hocama buradan selamlar. Her söylediğinde diyordum ki hocam ben hakkımı helal ettim, niye tekrar tekrar söylüyorsun diyordum. Ama ağzım helal etmişti, kalbim etmemişti. Onu da şöyle anladım. Hakkımı helal etmediğim insanlarla ilgili konu olduğunda baktım ki yine 10 numara konuşuyorum o konuyu. Yani konuyu kapatmak yerine öyle oldu böyle oldu, şunu yaptı bunu yaptı, şuradan şöyle buradan böyle, hatta bazı şeylere de katılıyorum, söylenenlere de katılıyorum. Tamam hani ne oldu, dün hakkımı helal ettim demiştim. Ne zaman ki hakkımı helal ettiğimi anladım. Artık bu konu açılmak istendiğinde bu konunun üstünü örtmeye çalıştım. Haklı olduğumu düşündüğüm kişiler hakkında tek bir kelime etmemeye gayret ettim. Konuyu kapatmaya çalıştım. Tamam ben hakkımı helal ettim, Allah'a havale ediyorum. Bu da yanlışın bir önde gideni. Yani farklı bir şey değil. Allah'ım ben başa çıkamıyorum, sen döv demek. O yüzden hakkınızı helal ettiğinizi ancak o kişiyle ilgili artık olumsuz konuşmaktan, konusu geçtiğinde tekrar ağzınıza almaktan vazgeçtiğiniz zaman anlarsınız. Daha iyisi o kişi için de ya Rabbi bana nasip ettiğin gibi ona da kalbini yumuşatmayı nasip et, hak yola ulaşmayı nasip et, hidayet nasip et diye gerçekten o kişi için de üzülerek dua ediyorsanız o zaman işte hakkınızı gönülden helal etmişsiniz demek.